Sevgili dostlar merhabalar. Ben tarihçi yazar Koray Kamacı. Yine çok önemli bir video analizle karşınızdayız. Sevgili dostlar, özellikle İran'a karşı bir müdahale mi olacak? Özellikle İsrail'den, hatta Amerika'dan da güçlü bir destek, İran'a karşı bir hamle mi yapılacak? Çok çok önemli. İran bu anlamda nasıl cevap verecek veya İran'a karşı yapılacak hamlenin içeriği ne? Bugün biraz bunlardan bahsedeceğim ama önce bir duyuruyla başlayalım sevgili dostlar. Bir duyuru yapalım. Biliyorsunuz 11 Ekim Cumartesi günü Manolya Tur önderliğinde sevgili Zeki Çiftçi rehberimiz, aynı şekilde kıymetli İsmail Ernur Yılmaz hocam ve bendeniz Koray Kamacı bir gezi yapacağız. Nereye yapacağız? 11 Ekim Cumartesi günü Şehzade Camii'nden başlayacağız. Oradan aşağıya doğru böyle o meşhur Bizans su kemerlerinin altından devam edip Ebu'l-Vefa Hazretlerine doğru döneceğiz. Ebu'l-Vefa Hazretlerinden sonra da hemen yukarıda, Ebu'l-Vefa Hazretleri'nin yukarısında bugünkü ismi Molla Gürani Camii, Vefa Kilise Camii diye geçen, bir zamanlar 4. Haçlı Seferlerinde İstanbul'un işgali zamanında Roma Katolik Kilisesi olarak kullanılan yere gideceğiz. 3 lokasyonda çok çok önemli, kendi içinde önemli sırlar barındırıyor. Özellikle Ebu'l-Vefa Hazretleri'nin de bu anlamda orada duamızı edeceğiz. Hem camisini gezeceğiz Ebu'l-Vefa Hazretleri'nin hem de türbesini. Onu da bir kez daha söyleyelim. Siz kıymetli takipçilerimizi de inşallah bekleriz. Zaten Manolya Tur'da oradaki afişteki ilgili numaraya mesaj atarak detaylı bilgi alabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bir plandır gidiyor. Özellikle İsrail bölgede yani kendi egemenliğini arttırmak için elinden geleni yapıyor. Bugün mesela şimdi İran'a başlayacağız ama çok gündemde mesela Sumud Filosu. Şimdi Sumud Filosu'na karşı bu anlamda İsrail'in müdahalesi ne olacak, ne olmayacak, bunlarla alakalı bazı hususlar konuşulurken şunu bir kere ortaya koyalım. Sumud Filosu'na İsrail müdahale edecek zaten. Ediyor da. Ben bu videoyu çekerken etmeye başladı artık. Son Gazze kıyılarına varmak üzereyken uyarı anlamında telsiz konuşmaları var. Maalesef üzülerek söylüyorum ki bunu, yani buna müdahale edeceğini hepimiz biliyoruz, hepimiz söylüyoruz. Ama işte bir umuttur. Müdahale edilmez. Oradaki yardımlar, o zincir kırılır. Gazze'ye varır. Gazze'de orada o yardımları bekleyen Müslüman kardeşlerimize o yardımlar ulaşır diye böyle bir umut beklerken İsrail bu umudun olmaması için, bu zincirin kırılmaması için, zincirin yani bu ablukanın devam etmesi için oraya müdahale edecek Sumud Filosu'na. Üzülerek söylüyorum, böyle bir durum var. Ha, dünya ne yapacak? Niye üzülüyorum? Dünya yine sessiz kalacak. İşte birkaç devlet kınayacak. Birkaç devlet işte şöyle yaparız, böyle yaparız. İsrail'e karşı şu önlemleri alırız, bu yaptırımları koyarız. İsrail'in sanki çok umurundaydı. Bugüne kadar bu yaptırımlar veya bu söylemler, bu efendim kınamalar ne yapıyor yani? İsrail'e şey mi yapıyor yani? İsrail'e dur, ben bir durayım mı diyor. Hayır, İsrail durmuyor. Niye? Çünkü İsrail söylemden anlayan bir devlet değil, hep söylüyoruz. İsrail güçten anlayan bir devlet. Dolayısıyla İsrail'in güçten anladığını bildiğimiz halde Maalesef üzülerek söylüyorum. 1,5 milyardan fazlaki bu İslam alemi, bu maalesef üzülerek söylüyorum, bu İslam alemi ne yapıyor? Sadece söylemden ibaret bir takım kısa kınamalar. Bir de yetmezmiş gibi yani Gazze İslam dünyasının şu anda namusu, şerefi, haysiyeti. İslam dünyasının namusu, şerefi, haysiyeti sanki böyle Katolik İspanya'nın insafına bırakılmış gibi, Katolik İspanya'dan medet umar gibi. Yani insanları görüyorum ya, İspanya helal olsun, bak İspanya şöyle bir, İspanya böyle yapıyor. Ya bizim işimiz bu söylemler İspanya'ya mı kaldı? Nerede Müslüman aleminde, İslam dünyasında bir tane ya devlet yok mu? O İspanya'dan fazlasını yapacak söyleyeceğiz. İşte var birkaç tane, Yemen falan var işte, başka yok yani, birkaç tane de yok da işte Yemen. Helal olsun Yemen, delikanlı devlet. 7 Ekim'den bu yana istikrarlı bir şekilde Yemen az gücüne rağmen o küçümsenen Yemen sonuna kadar Siyonizme karşı haddini bildirmek için füze saldırıları vesaire en azından gücün nispetinde gücü yettiğince bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ben hiç Yemen'i bu kadar konuşan görmedim. Ama İspanya nedense maşallah Endülüs'te o zaman Müslümanları katleden, Müslüman kemiklerinden efendim böyle ibadethane yapan İspanya'yı yere göğe sığdıramıyoruz. Diyeceksiniz ki ya o tarihte kalmış, şöyle olmuş. Hayır kardeşim. Bu da bir tuzak. Bu konuda da uyanık olmak lazım. Şimdi bir de şöyle bir şey var. Bosna'daki gibi Trump şeyden bahsediyor. Böyle bir barıştan falan bahsediyor ya. Aynı Bosna Hersek'te, Bosna'daki tuzağın benzerini şu anda Gazze'de yapmaya çalışıyorlar. Güya efendim bir barış adı altında orada işte biliyorsunuz belli maddelerin olduğu bir plan sunuldu. Nedense İslam dünyasında işte bazı ülkeler, üzülerek söylüyorum biz de bunun içindeyiz. Mısır, Birleşik Arap Emirlikleri, Türkiye, Ürdün, Suudi Arabistan, böyle birkaç devlet var. Hemen onayladı. Onların oluşturacağı barış gücü falan dediler ama buna izin vermeyecek İsrail'ine. Yine kendi istediği gibi yapacak. Silahlarınızı bırakın mevzusu aynı Hamas'ta olduğunu Bosna'da da yaptılar. Bosna'da silahlarınızı bırakın dediler. Biliyorsunuz Srebrenica katliamında, bak burada çok önemli bir not da var. 25 bin Müslümanı kana buladılar, soykırıma uğrattılar. Silahları bıraktırdılar güya. Ve oradaki o olayı barış gücü adı altında, hani biliyorsunuz güya NATO'nun işte Avrupa Barış Gücü adı altında kana buladılar. Yani orada onları güya barış geliyor diye kana buladılar. Bugün Bosna'da, bugün Gazze'de yapılan dün Bosna'da yapılandı. O yüzden bu konuda da uyanık olmak lazım. Bir de bir furya çıktı. Onu da söyleyelim. Efendim işte İngiltere Filistin'i tanıyor. İşte bilmem kim Filistin'i tanıyor. İşte Filistin'i tanıma kararı alıyor. Kanada, Manada. Ya bunları da geçeceksin. Niye? Geçeceksin kardeşim.
Amaç bu. Bunu niye kimse söylemiyor ya? Ve ben bizim basına da bakıyorum. Bizim basın da maşallah İslam dünyasının hani içine düştüğü bu zilleti söylemekten, bırakın söylemeyi, ya bu yapılan projeleri dahi söylemekten aciz bir durumda. Bak bunu söylüyorum. Niye? Ya desenize asıl plan ne? Filistin'i orada tanıma kararı, Batı Şeria, Doğu Kudüs olan bir Filistin'i tanıma kararı var. Oradaki olay çok farklı. Yani gidip de efendim Gazze'yi de tanıyalım. Gazze'ye ayrı bir özellik, bak barış gücü diyor. Gazze'de ayrı bir güç olacak, ayrı bir özellik olacak. Güya şeyden, Filistin'den Gazze'yi koparacaklar. Filistin'den Gazze'yi koparacaklar. Filistin dediğimiz yer Batı Şeria, Doğu Kudüs olan bölge. Yani burayı tanıyor güya. Ama Gazze'den haber yok. Gazze'de farklı şeyler var. Çünkü Gazze çok çok önemli. Orada Filistin'in denizle olan tek bağlantısı ve aynı zamanda da stratejik bir noktada Gazamar'ın 1, Gazamar'ın 2, oradaki doğalgaz, petrol kuyuları çok çok önemli. Oraya da Siyonizm göz dikmiş durumda. Bu oyuna düşmeyeceğiz. Şimdi gelelim İran'a. Amerika son zamanlarda Katar'daki özellikle üsse çok büyük bir silah yığınağı yapıyor. Bak Katar'daki üste aynı şekilde yine bakıyoruz Kıbrıs'taki İngiliz üslerinde yine bir hareketlilik var. Akrotiri başta olmak üzere bir hareketlilik var. KC 135 ve KC 46 tankerleri özellikle Tahran-Bağdat hattında Katar'a yönlendirilen önemli yakıt ikmal uçakları. Bunlar şimdi harekete geçti. Bölgeye çok sayıda Amerika yakıt ikmal uçağı vesaire bunları gönderiyor. Bir lojistik destek var. Yani İran'a saldırı yaklaşıyor. Bu kesin. Hatta bakın Amerika Orta Doğu'daki havadan ikmal filoları ve savaş uçaklarıyla alakalı da tanker uçakları ve yine Kıbrıs'taki ve aynı zamanda da Orta Doğu'da belli yerlerde üslerinde şu anda full hareketlilik var. Sadece İsrail değil. Amerika'da çok büyük İsrail'le birlikte İran'a karşı kesin bir saldırı için hazırlık yapıyor. Bunu unutmayalım. Şimdi bu arada İran Savunma Bakanı Nasırzade, ben bu videoyu çekerken Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler'le bir görüşme yapacaktı. Tam da bu olayların arifesinde İran Savunma Bakanı Nasırzade'nin Türkiye'ye gelmesi ve Sayın Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler'le görüşmesi de tesadüf değil. Burada acaba bir hazırlık mı, o hazırlığa binaen Türkiye'nin de bu anlamda bilgilendirilmesi veya Türkiye'nin onları bilgilendirmesi söz konusu olabilir. Önemli bilmediğimiz hususlar da var. Yine bakın hedefli bir hava operasyonu altyapısının konuşlandırılması da konuşuluyor. ABD'nin niyeti yalnızca Tahran'ı cezalandırmak değil, İran'ın, bak bu çok önemli, yabancı basındaki demeç, Çin'e verdiği askeri lojistik katkıyı kesmek. Çin-İran savunma bağları son aylarda zaten derinleşmişti. Çin'den Mesela Rusya'dan Su-35'ler, yeni S-400 hava savunma sistemleri, İran'la çok büyük bir hazırlık içinde. Bütün bu hazırlıkları İsrail, Amerika'ya Netanyahu geçen gittiğinde söyledi. Netanyahu geçen Trump'la görüştüğünde kimden özür diletti biliyorsunuz? Trump birine özür diletti Netanyahu. Katar Başbakanı'nı aramıştı. Niye? Çünkü Katar'da bu saldırıda aktif olarak kullanılacak. O yüzden güya Katar'ın da gönlünü alıyorlar. Niye? Çünkü geçen biliyorsunuz, geçen dediğim oluyor biraz. Orada Hamas'ın üst düzey yöneticilerine Katar'da suikast yapmıştı bombalama uçaklarla. Katar'da bunu kendi hava ihlali ve bu anlamda kendine yapılan büyük bir saldırı olarak nitelemişti ama işte iki özür, Trump'ın araya girmesi olayları yeniden çözdü gibi duruluyor. Yine Natanz, bak çok önemli bu da. Natanz, İsfahan yakınlarında İran'ın nükleer yapı çalışmalarındaki kalbi Natanz. Şimdi Natanz nükleer tesislerine karşı çok büyük bir saldırı olabilir. İran için o nükleer tesisleri konusunda sembolik bir önem taşıyor Natanz. Natanz'ın ismini bu aralar çok duyabiliriz. Tıpkı Fordow gibi. Fordow nükleer tesisi ve Natanz nükleer tesisi yeraltı tesislerinin güçlendirilmesi ve gizli bazı hazırlıkların olduğu da bu anlamda biliniyor. Aslında İsrail ve Amerika şunu da yapmak istiyor. İran'ı bölecek. Belucistan vesaire İran'da belli bölgeler çıkarmaya çalışacak. Bu bölgeler bölünmüş İran'da da bunu özellikle halkın isyanıyla rejime karşı bir takım isyanlarla destekleyecek. Rejime karşı isyanlar çıkarmaya çalışacak. Şimdi ne yapacak? Sadece bu enerji tesisleri, kritik noktaları mı vuracak İsrail, Amerika? Hayır. İran'daki önemli halkın, bakın net söylüyorum, meydanlar dahil olmak üzere. İşte Tahran Meydanı vesaire bilmiyorum, onu daha çok belli olur şeyler ama o halkın bunaltılması, halkı da İran'daki efendim rejime karşı ayaklandırmak için, bunaltmak için çok güçlü bir saldırı hazırlıyorlar. Bu güçlü saldırı içinde de özellikle halkı dediğim gibi rejime karşı kışkırtıp rejimi bu şekilde devirip İran'ı güçsüz, daha da güçsüz hale getirmek istiyorlar. Hatta mümkünse onların en büyük planlarından biri kukla bir yönetim oluşturmak. Aslında Rusya'da da bunu çok yapmak istediler. Onların orada da Rusya'da da derdi Rusya değil, Putin. Putinsiz bir Rusya. Burada da rejimi bir şekilde ekarte ederek Şah'ın son torununu, o hazırladıkları Birleşik Arap Emirlikleri'nde özenle korudukları Şah'ın son torununu da İran'da iktidara geçirmek aslında hedefleri. Hedefleri bu şekilde devam ediyor. Tabii burada şimdi önümdeki notlarda El Udeyd hava üssü dediğim gibi çok kritik Katar'da. Yine devam edeceğiz. Bu anlamda yani bütün bu hususlarda bakın son dakikalar da var. İran'la alakalı net bir şekilde Amerika, İsrail artık İran'a büyük bir saldırı yapacak. Şimdi bu videonun altına bazıları yazacak yine. İran'la İsrail iyi anlaşıyor. İran ise iyi anlaşıyorsa o zaman bu saldırı olmaz. Ama şu anda bütün veriler bu saldırının olacağını gösteriyor. Yarın İran bölündüğü zaman, yarın İran bu dediklerimizi yaşadığı zaman ne diyeceğiz? Hala anlaşıyor mu diyeceğiz?
Yani İran benim babamın oğlu değil ama burada bölgede bir Siyonizm denen canavar var ve bu Siyonizm sadece Suriye, Irak, Lübnan vesaire İran değil. Sadece bunların topraklarını tehdit etmiyor. Benim topraklarımı da tehdit ediyor. Türkiye'de de çok büyük bir tehdit var. 81 ildeki sığınaktan tutun da yani bazı hususlarda silah üretiminin ikiye katlanması Türkiye'de, savunma sanayinin bu kadar atağa kalkması asla bunlar tesadüf değil. Türkiye toprakları da aslında bir tehlikenin içinde. Eğer Fırat ve Dicle nehirleri çerçevesinde bu adamlar ezoterizmle, arz-ı mevut hayalleriyle bu olayları gerçekleştiriyorsa ki durum onu gösteriyor. Fırat Dicle nehirleri New York'tan veya Berlin'den geçmiyor. Bizim topraklarımızdan da geçiyor. Dolayısıyla Türkiye'de bu anlamda hiç olmadığı kadar önemli bir hedef haline geldi. Ama Türkiye demir leblebi. Şimdi İran'da yapmaya planladıklarını Türkiye'de yapmak için fırsat kollasalar da Türkiye'yi farklı bir şekilde daha çok ne derler vuracak demeyelim de müdahale etmeye çalışacaklar. İsrail önce Türkiye'yi başka bir cephede yormaya çalışacak. Bu cephe Yunanistan cephesi olabilir, Amerika ve İsrail. Suriye'nin kuzeyinde hazırladıkları o PYD, YPG terör örgütleri, taşeron örgütlerle Türkiye'yi bir şekilde yorup Türkiye'nin bütün o hamlelerini ona göre kestirmeye çalışacaklar. Yani direkt İsrail, Türkiye bu olaylar olmadan kafa kafaya gelmeyecek gibi. Bunu da bir kez daha söyleyelim. Ama ne olursa olsun Orta Doğu şu anda ateş çemberi. Orta Doğu'da çok önemli planlar var. İran'a yönelik planlar da şu anda hayata geçmek için gün sayıyorlar. Yani bir hafta iki hafta içinde İran'da fırtına koptu kopar. İran'ın da bunlara karşı çok büyük bir karşılığı olacak. 48 saat içinde Tel Aviv'i, İsrail'i yerle bir edeceğiz eğer böyle bir saldırı olursa ve aynı zamanda bölgedeki Amerikan üsleri, özellikle Irak'ta, Türkiye'yi saymıyorum ama Irak'ta, işte birkaç yerde, Katar'da Amerikan üslerini direkt net bir şekilde hedef alacağız dedi İran. Bakalım neler olacak. Bunu da hep birlikte ilerleyen zamanlarda, çok yakın zamanda değerlendireceğiz. Sevgili dostlar, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayın. Sizler de bu videonun altına lütfen samimi yorumlarınızı belirtin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.